Kerkük Sağlık Dairesi Kadın ve İnsan Hakları Şubesi, kadınlara destek amacıyla Dünya Kadına Yönelik Şiddetle Mücadele Günü dolayısıyla etkinlik ve pazar günü düzenledi. Bu etkinlik Kadın İşleri Bölümü, Someriye Kız Lisesi ve Birleşmiş Milletler'in desteğiyle düzenlendi. Etkinlik, kadınların özgüvenlerini yansıtan el yapımı ve sanatsal çalışmaların sergilendiği el sanatları dahil olmak üzere birçok etkinlikten oluşuyor. Etkinliğe katılan birçok kişi bu etkinliğin amacının dünya genelinde kadınlar ve kız çocuklarının maruz kaldığı şiddet hakkında farkındalık yaratmak ve bu şiddetle mücadele çabalarını güçlendirmek olduğunu belirtti. Öte yandan İdari, Mali ve Hukuki İşler Bölümü Müdürü Musa Rıfat, etkinlik ve pazarın kadınları desteklemek ve kadın haklarını savunmak amacıyla düzenlendiğini ifade etti.
İki hafta on altı günlük e, faaliyetler düzenler çeşitli yerlerde, çeşitli devletlerde e, kadına şiddete karşı olarak. E, bugün biz burada e, faaliyet düzenledik. E, gene bir risale vermekti. E, kadına şiddet olmaz. E, kadın bir unsur esasidir müctemekte. E, her vakit yere e, göz ardına alınmasın. E, burada da e, çeşitli e, insanlar ameliye develeri vardı. El işi olarak e, sunublar özünü.
Kerkük Sağlık Dairesi Kadın Geliştirme Şubesi Müdürü Ali Abbas, etkinliğin kadınları desteklemek amacıyla düzenlendiğini belirtti.
Biz e, bu il kimin her mahal e, bilirsiniz e, ma'raz da ettik burada. E, bizi arvadlara davet ettik ki yo işler de var. Bir istifade, bir dam olsun bizim muvazzaflarımızdan bu arvadlar için. İnşallah da e, bu iş burada değil ve innema bizim da'mimiz hamsı kavadirlerimiz, tıbbilerdi, sahhilerdi, idarelerde, fennilerdi, kadınlarımız hamsı müessesede. Biz inşallah özlerdenik. İnşallah da bundan da daha iyi iyiye giderler.